İzmir'in Tire ilçesi, bugüne kadar Lidyalılar, Hititler, Romalılar, Bizanslılar ve Osmanlılar da dahil olmak üzere pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış, kültürel ve tarihsel olarak zengin bir mirasa sahip bir ilçe. Kökleri bin sekiz yüzlü yıllara dayanan tarihi Tire açık hava pazarı, her salı günü yerli ve yabancı misafirlerin yoğun ilgisiyle dolup taşıyor. Her salı, pazarın kurulma süreci bir önceki geceden başlıyor. Tezgahlar titizlikle yerleştirildikten sonra, yıllardır süregelen bir gelenek haline gelen ve saat sekiz otuzda hoparlörlerden yükselen "pazar duası" ile güne başlıyor. Bu anlamlı başlangıç, pazarın sadece ticari bir alan olmanın ötesinde, köklü bir kültürel mirasa sahip olduğunu gösteriyor.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Esnaf da şey ediyor. Polis.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Aldatmak veya aldanmaktan bizleri koru ya Rabbi.
Şu anda Tahtakale Çarşısı'nın içerisinde bulunuyoruz. Burası bin yıllık tarihi Tire Çarşısı. Bizans İmparatorluğu döneminde Azize Katerina Kilisesi ki fetihten sonra Aydınoğulları döneminde Ulu Cami'ye dönüşmüştür. Ulu Cami'den Orta Park'a, kentin merkezine kadar olan çok geniş bir alanda Bizans döneminde, Aydınoğulları Beyliği döneminde, Osmanlı İmparatorluğu ve Cumhuriyet dönemlerinde çarşı kurulmaya devam etmiştir. Şu anda Türkiye'nin en büyük salı pazarı, en büyük çarşısı, açık hava çarşısı unvanına sahip olan bu yerleşimde ticaret hala faal olarak sürmekte. Pek çok dükkan el sanatlarıyla, gıda ürünleriyle, tekstil ürünleriyle beraber varlığını muhafaza etmektedir. Şehir dışından da pek çok turisti özellikle salı günleri olan büyük çarşımızda ve cuma günleri olan köylü pazarında ağırlamaya devam ediyoruz.
Tire'nin özgün lezzetlerinden biri olan Taktak Kebabı, ilçeye gelenlerin mutlaka denemek istediği tatlar arasında yer alıyor. Özellikle salı günleri kurulan tarihi Tire pazarıyla birlikte kebaba olan ilgi daha da artıyor. Çarşı içinde yıllardır esnaflık yapan ve Taktak Kebabı'nın bilinen ustalarından biri olan Ali Usta, sabahın erken saatlerinde başlayan yoğun mesaiyi anlattı. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılından bu yana, kuyu kebabı olarak bilinen, ancak kuzunun tabağa hazırlığı sırasında çıkan tak tak sesi nedeniyle halk arasında tak tak kebabı adıyla anılan bu lezzet, Tire kültürünün önemli bir parçası haline gelmiş durumda.
Yani e, tak tak kebabı kuyuda pişiyor bizim. E, sabah erken gece geliriz. Gece ikide e, hazırlamak için çorba kaynıyor. Ondan sonra e, eti kuyuyu hazır, hazırlıyoruz. Sonra da etleri salıyoruz kuyuya. iki saat kadar kuyuda kalıyor. Ondan sonra işte görüntü bu. Yani e, etlerimiz burada. Şöyle baktığınız zaman
Bir çıkarırken hocam bir saniye.
evet, şöyle.
Evet, bir daha salın. Oy oy.
Şöyle.
Geliyorum ben de.
Etin neresidir hocam bu? Bu ön koldur. Hı hı. Şöyle yapayım.
Kuzunun en güzel yeri.
Evet, evet. Aynen öyle.